Arkadaşlar merhaba. Bu hafta sonu Sinan Kuzucu'nun üçüncü Türkiye geneli deneme sınavı yapıldı. Matematik kısmını birlikte çözmek istiyorum. Örnek bir. Aşağıdaki sarı, mavi ve kırmızı kartonların ön yüzlerine birer tane üslü ifade yazılmıştır. Bu kartonlar üzerlerinde yazan üslü ifadeler küçükten büyüğe doğru sıralı olacak şekilde yan yana konduğunda oluşan görüntü aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar üslü ifadeler sıralanırken ya tabanların ya da üstlerin eşit olması gerekir. Hemen elimizdeki üslü ifadeleri düzenlemek istiyorum. Sarı beş üssü dördün kübü beş üssü on iki. Mavi ikinin kübünün sekizinci kuvveti iki üssü yirmi dört. Kırmızı üçün kübünün dördüncü kuvveti üç üssü on iki. Gördüğünüz gibi sarı ve kırmızı olan kartların üsleri eşit geldi. Mavinin üssü büyük geldi ama bu mavi daha büyük demek değildir arkadaşlar. Burada üst, onun üstünü de eşitlemem gerekiyor. Yani yirmi dördün çarpanları arasında on iki olduğu için yirmi dördü parçalayacağım. Yani üstün üstüne tekrar geri döneceğim. Yani ikinin karesinin on ikinci kuvveti diyeceğim. O da dört üssü on ikidir. O zaman sarı on iki tane beşin çarpımı, mavi on iki tane dördün çarpımı, kırmızı on iki tane üçün çarpımı. O zaman en küçük olan kırmızı diyorum. Sonra mavi, en büyük de sarıdır. Yani cevap D şıkkı gelir. Örnek iki. A B C D dikdörtgenin içine aşağıdaki gibi her birinin çevre uzunluğu kök iki yüz santim olan on bir eş dikdörtgen çiziliyor ve bu dikdörtgenler kırmızıya boyanıyor. E B uzunluğu kök otuz iki santimetre olduğuna göre A B C D dikdörtgenin alanı kaç santimetre karedir? Arkadaşlar gerekli düzenlemeleri yapalım. Kök iki yüz on kök ikidir. Kök otuz iki dört kök ikidir. Bir dikdörtgenin çevresi demek iki kısa iki uzun kenarının toplamıdır. Bakın A D uzunluğu iki uzun ve iki kısa kenardan oluştuğu için bir çevre kadardır. Yani on kök iki. Yine A B uzunluğunda da iki kısa iki uzun on kök iki. Yine burada iki uzun iki kısadan oluşan bir uzunluk var. Yine on kök iki. Gördüğünüz gibi dikdörtgenin uzun ve kısa kenarları ortaya çıkmış oldu. Kısa kenarı on kök iki çarpı uzun kenar on kök iki artı on kök iki artı dört kök ikiden yirmi dört kök iki geldi. O zaman yirmi dört çarpı on iki yüz kırk. Kök iki çarpı kök iki iki. Cevap A şıkkı dört yüz seksen gelir.
Örnek üç. Bir kırtasiyecideki kırmızı kalem sayısının çarpanlarından kendisi hariç en büyük ikisi ve mavi kalem sayısının çarpanlarından ikisi aşağıda verilmiştir. Buna göre bu kırtasiyecideki kırmızı ve mavi kalemlerin sayıları toplamı aşağıdakilerden hangisi olamaz diyor. Arkadaşlar şimdi burada dikkat edeceğimiz şey kendisi hariç en büyük çarpanlar ama burada sadece çarpanlardan herhangi ikisi diyor. O zaman yirmi beş ve on beşin ekokunu aldığımız zaman yetmiş beş gelir ama kontrol etmek gerekiyor. En büyükler yirmi beş ve on beş mi diye. bir çarpı yetmiş beş, üç çarpı yirmi beş, beş çarpı on beş. Evet, gördüğünüz gibi yetmiş beşten sonra en büyük ikisi yirmi beş ve on beştir. Şimdi gelelim mavi kalemlere. Ee, birbirinin katı olan sayıların ekoku büyük olandır. O yüzden mavi kalemler yirmi yedi, e, ve yirmi yedinin katı olan sayılar olacak. Yani minimum yirmi yedi alırsak yetmiş beş artı yirmi yedi yüz iki yapar. Yani A şıkkı olur. elli dört alırsak yetmiş beş artı elli dört yüz yirmi dokuz, yani C şıkkı olur. seksen bir alırsak yetmiş beş artı seksen bir yüz elli altı olur. O da olur. Yani cevap B şıkkıdır diyorum. Örnek dört. Aşağıdaki sekiz katlı apartman görselinde her bir katın yüksekliği üç metredir. Görselde belirtildiği gibi bu apartmanın beşinci katında oturan Ayşe oturduğu evin duvarına bir tablo asmıştır. Buna göre Ayşe'nin duvara astığı tablonun metre cinsinden binanın zemine uzaklığı aşağıdakilerden hangisi olamaz diyor. Arkadaşlar şimdi Ayşe'nin oturduğu kat on iki metre ile on beş metre arasında, yani as, daha doğrusu astığı tablo bu aralıkta olacak. Ee, sıralama sorularında her zaman sayıları kökün içine alırız. Yani bu yüz kırk dört metre olarak alacağım. on beş metreyi de kök iki yüz yirmi beş metre olarak alacağım. O zaman tablo bu aralıkta olacaktır. yüz yirmi biri iki ile çarpıyorum içeriye yollamak için. iki yüz kırk iki. Onu, pardon, yüzü iki ile çarpıyorum. Kök iki yüz. otuz altıyı beş ile çarpıyorum. Kök yüz seksen. yirmi beşi yedi ile çarpıyorum. Kök yüz yetmiş beş. Bu aralıkta olmayan A şıkkıdır diyeceğim. Örnek beş. Aşağıdaki şekilde maviye boyalı kare şeklindeki bölgelerin birer kenar uzunlukları x santim, y santim ve x artı y santimdir. Bu şekildeki sarı ve kırmızı bölgeler dikdörtgen biçimindedir. Buna göre şekildeki kırmızı bölgelerin alanları toplamını santimetre kare cinsinden veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar hemen kare olanların birer kenarlarına daha şu şekilde ve hatta daha fazla yazmak istiyorum kenar uzunluklarını.
Ee, şimdi kırmızıların alanı sorulduğu için bakın şu kırmızının alanı y çarpı x artı y'dir. Yani dağılma özelliğini kullandığımızda x, y artı y karedir. Diğer kırmızıya gelelim. Şurası da x artı y. X artı y artı y iki y artı x'tir. Kısa kenarı da x olduğu için bu kırmızının alanını da iki x y artı x kare olarak buluyorum ve iki kırmızının toplam alanı sorulduğu için ikisini toplayacağım. Xy artı y kare artı iki x y artı x kare. Hemen düzenlemem gerekirse x kare benzer terimleri işleme alıyorum. Artı üç x y artı y kare. Yani cevap D şıkkı gelmiş oldu. Örnek altı. Bir firmanın Ankara ve İstanbul'da birer mağazası vardır. Firma iki mağazanın her birine doksandan fazla ve eşit sayıda pantolon gönderecektir. Bu pantolonlar Ankara'daki mağazaya her birine eşit sayıda pantolon olacak şekilde dokuz kutuya, İstanbul'daki mağazaya ise her birinde eşit sayıda pantolon olacak şekilde altı kutuyla gidecektir. Ankara'ya giden kutulardan biri ile İstanbul'a giden kutulardan biri kargoda karışmıştır. Buna göre Ankara'ya giden kutulardaki toplam pantolon sayısı en az kaçtır diyor. Arkadaşlar şimdi bu ne demek? Ankara'ya gidecek olan kutular dokuza tam bölünür. İstanbul'a gidecek olan kutular altıya tam bölünüyormuş. O zaman ee, pardon pantolon sayısı tam bölünüyor altıya ve dokuza. E o zaman pantolon sayıları da eşit olduğu için altı ve dokuzun tabii ki ekokunu almam gerekiyor. O da on sekizdir. Ve her biri doksandan fazla olsun dediği için bakın beş katı zaten doksan. O yüzden altı katını alıyorum en az. O zaman yüz sekiz pantolon burada, yüz sekiz pantolon da burada var. O zaman yüz sekizi dokuza bölersem buradaki bütün kutuların içerisinde on ikişer pantolon var. yüz sekizi altıya bölersem buradaki bütün kutuların içinde on sekizer pantolon var. Şimdi bir tanesi karşıya, bir tanesi de diğer karşıya geçiyor. Yani buradaki on iki yerine on sekiz, buradaki on sekiz yerine on iki geliyor. O zaman Ankara'dakinin yeni sayısı soruluyor. Şimdi on iki olduğu zaman yüz sekizde altı tane daha eklenmiş oldu. Yani yüz sekize altı eklersek cevap yüz on dört, yani B şıkkı gelir.
Örnek yedi. Aşağıdaki sepetlerde bulunan yumurta sayıları altlarında verilmiştir. Bu sepetlerden eşit sayılarda yumurta alınıyor. Yumurtalar alındıktan sonra sepetlerde kalan yumurta sayıları aralarında asal oluyor. Buna göre bu iki sepetten alınan toplam yumurta sayısı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Arkadaşlar burada şıklardan gideceğiz. Ee, eşit sayıda alınıyor. Yani şıklarda verilen iki sepetten alınan sayı. Mesela e, A şıkkı altı ya, yani üç birinci sepetten üç diğer sepetten alınmış gibi düşüneceğiz. E, o zaman birinci sepetin yeni sayısı kırk beş olur. İkinci sepetin yeni sayısı altmış üç olur. Aralarında asal değiller. İkisi de üçe bölünür. on, yani birinciden beş alırsak kırk üç. İkinciden beş alırsak altmış bir. Zaten ikisi de asal olduğu için aralarında asal olacaklardır. Örnek sekiz. Bir çiftçi bahçesinden topladığı bin sekiz yüz adet kiviyi büyük ve orta boy olacak şekilde ikiye ayırmıştır. Daha sonra büyük boy kivileri her bir kasada eşit sayıda kivi olacak şekilde kırmızı kasalara, orta boy kivileri ise her bir kasada eşit sayıda kivi olacak şekilde mavi kasalara koymuştur. Aşağıda büyük ve orta boy kivileri sayılarına göre dağılımı daire grafiğinde. Kivilerin konduğu kırmızı ve mavi kasaların sayıları birim kareli zeminde verilen sütun grafiğinde gösterilmiştir. Buna göre kırmızı kasaların birindeki kivi sayısı mavi kasaların birindeki kivi sayısından en az kaç fazladır diyor. Arkadaşlar hemen daire grafiğinden başlıyorum. Orta boy kivilerin açısına iki yüz derece diyorum ve E B O P'ları kırk olduğu için dört K tane büyük boy, beş K tane de orta boy olsun. Toplamda bin sekiz yüz adet kivi olduğu için dokuz K bin sekiz yüz, o zaman K da buradan iki yüz gelmiş oldu. Bu ne demektir? Büyük boy sekiz yüz tane, orta boyda bin tane kivi varmış. Şimdi ee, arkadaşlar kırmızı kasalara büyük olanlar, mavi kasalara orta boy olanlar koyuluyor. O zaman büyük olanlara beş A birim diyelim. Orta boylara da sekiz A birim diyeceğim. Yani şimdi A'ya öyle değerler vereceğiz ki sekiz yüzü beş A bölecek, bini de sekiz A bölecek. Arkadaşlar burada tek tek denememiz gerekiyor ve A'ya beş verildiği zaman burası yirmi beş adet, burası da kırk adet oluyor. Ve sekiz yüzü yirmi beşe böldüğümüzde otuz iki, bini kırka böldüğümüzde de yirmi beş tane çıkıyor. Aradaki fark da D şıkkı yedi gelmiş oluyor.
Örnek dokuz. A B C D dikdörtgeni aşağıdaki gibi dokuz eş dikdörtgene ayrılmıştır. A B uzunluğu on üssü dört birim olduğuna göre bu dikdörtgenlerden birinin birim kare cinsinden alanı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar gördüğünüz gibi on üssü dört şu kenarların beş eşit kenar, kenara eşit. O zaman on üssü dördü beşe böldüğümüz zaman on çarpı onun kübü yazıyorum beşe bölebilmek için. Paydayı yok edebilmek için iki çarpı on üssü üç. Bakın. Bu dikdörtgenlerin kısa kenarı iki çarpı on üssü üçmüş. Aynı zamanda on üssü dört birbirine eşit dört tane de uzun kenara eşit. Yani on üssü dördü dörde bölüyorum. dörde tam bölebilmek için yüz çarpı onun karesi olarak parçalıyorum. Ve o da yirmi beş çarpı onun karesi. Şuralar. Şimdi bu dikdörtgenin hepsi birbirine eş olduğu için bir kısa ve bir uzunu buldum. Alanı sorulduğu için çarpacağım. yirmi beş kere iki elli. on üssü beş. O zaman bir adım daha düzenleyip beş çarpı on üzeri altı yani A şıkkını buluyorum. Örnek on. Ahmet bir yüzünün alanı üç yüz otuz sekiz santimetre kare olan aşağıdaki kare biçimindeki şekli ikisi kare, üçü dikdörtgen olmak üzere beş parçaya ayırmıştır. Kare şeklindeki bir numaralı parçanın bir yüzünün alanı kök on sekiz santimetre kare, iki numaralı parçanın bir yüzünün alanı otuz iki santimetre karedir. Buna göre dikdörtgen şeklindeki iki numaralı parçanın bir yüzünün alanı üç numaralı parçanın bir yüzünün alanının kaç santimetre kare fazladır diyor. Arkadaşlar toplam alan üç yüz otuz sekiz olduğu için bir kenar kök üç yüz otuz sekiz yani on üç kök iki gelir. Birincinin alanı on sekizmiş. Yani kök on sekiz, üç kök iki geliyor buralar. Şurası da on kök iki geldi. iki numaralı parçanın alanı otuz iki ise her bir kenar kök otuz iki yani dört kök iki. O zaman burası da dokuz kök iki geldi. Şurası da dört kök iki. Ve on üç kök ikiye eşitlemek gerektiği için şurası da altı kök iki. O zaman burası dokuz kök iki. iki numaralı alanımız doksan kere ikiden yüz seksen. üç numaralı alanımız otuz altı çarpı ikiden yetmiş iki. Ve aradaki farkı sorduğu için arkadaşlar cevap yüz sekiz Ceyhan'dır diyorum. Örnek on bir. Aşağıda çevresinin uzunluğu dört x artı sekiz santimetre olan karelerden ve çevresinin uzunluğu sekiz x artı altı santimetre olan dikdörtgenlerden yeterli sayıda vardır. Bu kare ve dikdörtgenler A B boyunca sırasıyla önce kare sonra da dikdörtgen olacak, aralarına boşluk kalmayacak ve üst üste gelmeyecek şekilde aşağıdaki gibi yerleştirilmiştir. İlk yerleştirilen karenin bir köşesi A, son yerleştirilen karenin bir köşesi B'dir. Bu şekli oluştururken kullanılan kare sayısı x artı bir olduğuna göre A B'nin uzunluğunu santimetre cinsinden veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir?
Arkadaşlar hemen dört x artı sekizi dörde bölerek karenin bir kenarını bulmak istiyorum. dört parantezine alacağım. Ve karelerin birer kenarları x artı ikiymiş. A B uzunluğuna dikkat edersem karenin bir kenarıyla dikdörtgenin kısa kenarları da birbirine eşit. O zaman dikdörtgenin çevresinden iki tane kısa kenarı da çıkartıyorum. iki x eksi dört. altı x artı ikiyi iki uzun kenar. Onu da ikiye bölersem dikdörtgenlerin uzun kenarlarının üç x artı bir olduğunu bulmuş oluyorum. Şimdi bir kare bir dikdörtgen olarak çift şekilde ilerliyorlar. Sadece sondaki dikdörtgenin, sondaki karenin dikdörtgeni yok. Onu da çıkardığım zaman bu çiftlerden x tane olduğunu görüyorum. Yani toplamda x artı bir kare vardı. Bir tanesini çıkardım. X tane kare var. E, her kare içinde bir dikdörtgen olduğu için şurası dört x artı üç. Yani x tane dört x artı üç ve tabii ki de A B'nin içinde son çıkardığım dik, e, kare de olduğu için onu da ekliyorum x artı iki olarak. Parantezi dağıtarak yok edeceğim. dört x kare artı üç x artı x artı iki. dört x kare artı dört x artı ikidir. Yani cevap A şıkkı gelir. Örnek on iki. Aşağıdaki dikdörtgen biçimindeki kartonun kısa kenar uzunluğu x santim, uzun kenar uzunluğu beş x artı kırk santimdir. Bu karton kısa kenarına paralel olacak biçimde dört yerinden kesilerek beş parçaya ayrılıyor. Bu parçalar uzun kenarları çakışacak biçimde aşağıdaki gibi üst üste konarak bir şekil elde ediliyor. Bu parçaların uzun kenarlık uzun kenar uzunlukları en kısadan en uzuna doğru ikişer santimetre artmaktadır. Buna göre en uzun parçanın bir yüzünün santimetre kare cinsinden alanını veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar kısa kenar tabii ki aynı kaldığı için onları direkt x olarak yazıyorum. Uzun kenarlar için de başka bir harf vermem gerekiyor. A, A artı iki, A artı dört, A artı altı ve A artı sekiz. Burada yapacağım şey A'yı e, x türünden yazabilmek. O zaman beş A artı yirmi beş x artı kırka eşitmiş. beş A'yı yalnız bırakıyorum. beş A eşittir beş x artı yirmiye eşittir. Her iki tarafı beşe bölersem A'yı x artı dört olarak bulacağım. Yani A gördüğüm her yere x artı dört yazabiliyorum. Bana büyük olan dikdörtgenin alanı sorulduğu için büyük olan dikdörtgenin uzun kenarını hemen bulmak istiyorum. X artı dört artı sekizden x artı on iki. Kısa kenarı x, uzun kenarı x artı on iki geldi. Çarptığım zaman x kare artı on iki x gelmiş oldu.
Örnek on üç. Ali bir kenar uzunluğu dört x artı üç santimetre olan bir kare ile bir kenar uzunluğu üç x artı iki santimetre olan bir eşkenar üçgen çizmiştir. Buna göre Ali'nin çizdiği karenin çevre uzunluğunun eşkenar üçgenin çevre uzunluğundan farkını santimetre cinsinden veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar karenin çevresini hemen bulayım. dört çarpı dört x artı üç. dördü dağıtıyorum. on altı x artı on iki. Eşkenar üçgenin çevresini bulalım. üç çarpı üç x artı iki. üçü dağıtıyorum. dokuz x artı altı. Alt alta benzer terimleri çıkartabilirim. on altı x'ten dokuz x çıktı. yedi x. on ikiden altı çıktı. altı diyeceğim. Örnek on dört. Aşağıdaki işlemin sonucu bir rasyonel sayıya eşittir. Buna göre kare sembolü aşağıdakilerden hangisi olabilir? Hemen bir işlemi düzenlemek istiyorum. dört bölü üç kök on iki bölü kök altı da kök ikidir arkadaşlar. Bu ifadenin rasyonele dönmesi için karenin içerisinde mutlaka kök iki olması gerekir. Şıkları düzenlediğim zaman da cevabın B şıkkı olduğu açıkça görülüyor. Örnek on beş. Aralarında asal iki doğal sayının çarpımı altmıştır. Buna göre bu iki sayının toplamı aşağıdakilerden hangisi olamaz? altmışı çarpanlarına ayırmak istiyorum. Aralarında asal olanları ayıracağım. Bir bütün sayılarla aralarında asaldır. Toplamları altmış bir olabilir. Toplamları yirmi üç olabilir. Ve toplamları on yedi olabilir arkadaşlar. Şu on beş. Normalde şıklarda yok ama toplamları on dokuzda olabiliyordu. Örnek on altı. Alanı on dört tam onda dört çarpı on üssü sekiz santimetre kare olan bahçenin yüzde ellisine domates ekilmiştir. Buna göre bu bahçenin domates ekili bölgesinin santimetre kare cinsinden alanının bilimsel gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? Ben hemen alanını düzenlemek istiyorum. yüz kırk dört çarpı on üssü yedi. yüzde ellisi dediği için ikiye böleceğim. yetmiş iki çarpı on üssü yedidir. Bilimsel gösterimini istediği için virgül en sağda bir sola kaydırıyorum. Sayı azaldı bir rakam, üstte bir rakam artacaktır. Cevap D şıkkı gelir. Örnek on yedi. Ayşe tüm rakamları X işareti yardımıyla on kutucuktan oluşan eş kartonları aşağıdaki gibi kodlayabilmektedir. Bu yöntemle iki basamaklı sayıların tamamını aşağıdaki gibi yirmi kutucuktan oluşan eş kartonlara kodlayan Ayşe, her iki basamaklı sayıya karşılık gelen bir kartonu boş bir kaseye atmıştır. Kartonların arka yüzleri boştur.
Bu kaseden rastgele alınan bir karton üzerindeki boş kutucuk sayısının içinde X işareti olan kutucuk sayısına eşit olma olasılığı kaçtır? Arkadaşlar şimdi doksan tane iki basamaklı e, sayı var ve her bir rakam için bir karton gerektiği için yüz seksen tane karton var kasede ve e, boş kutucuk sayısının X sayısına eşit olması demek sayıların içinde beş olması demek. Yani bir kartın beşi gösteriyor olması demek. Ben burada tek tek yazdım. Mesela on beşte şu kart beşin kartında eşit. yirmi beş var. otuz beş, kırk beş, elli beş, altmış beş, yetmiş beş, seksen beş ve doksan beş. Tabii ki bir de elli beşi yazdık ama elli ile başlayan iki basamaklar var. Yani elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli altı, elli yedi, elli sekiz ve elli dokuz. Hepsini topladığımız zaman on sekiz tane olduğunu görüyoruz arkadaşlar ve sadeleştirdiğimiz zaman da C şıkkı bir bölü onu buluyoruz. Örnek on sekiz. Dikdörtgen biçimindeki bir kağıt şekil birdeki gibi kesilerek iki eş dikdörtgen ve iki eş kare şeklinde dört parçaya ayrılıyor. Bu parçaların ikisiyle şekil iki, ikisiyle şekil üç oluşturuluyor. Şekil iki ve şekil üçteki parçaların birer kenarları ve birer köşeleri çakıştırılmıştır. Şekil ikinin yüksekliği kök doksan sekiz santimetre. Şekil üçün uzunluğu kök iki yüz seksen sekiz santimetredir. Buna göre başlangıçtaki kağıttan kesilen dikdörtgen biçimindeki parçalardan birinin bir yüzünün alanı kaç santimetre karedir? Ben burada karelerin birer kenarlarına A dedim arkadaşlar. O zaman dikdörtgenin uzun kenarı da iki A gelmiş oldu. Yani şurası iki A ve A. Kök iki yüz seksen sekiz on iki kök ikidir. Kök doksan sekiz yedi kök ikidir. Buradan şekil üçten üç A'nın on iki kök iki olduğu görülüyor. Her iki tarafı üçe bölersem A dört kök iki gelmiş oldu. Yani dikdörtgenin uzun kenarı sekiz kök iki geldi. Şurada dört kök ikiyi yerleştirdiğim zaman dikdörtgenin kısa kenarının da üç kök iki olduğunu bulmuş oluyorum. Şimdi sekiz kök iki çarpı üç kök ikiden alan yirmi dört çarpı iki yani kırk sekiz santimetre kare bulunur. Örnek on dokuz. Aşağıda içlerinde sadece kırmızı bilyeler bulunan dört kutu ile altı mavi bilye verilmiştir. Bu kutulara yukarıdaki mavi bilyelerin tamamı konduktan sonra kutuların her birinden rastgele çekilen bir bilyenin mavi olma olasılıkları eşit olmuştur. Kutulardaki mavi ve kırmızı bilyeler renkleri dışında özdeştir. Buna göre kutulardaki toplam kırmızı bilye sayısı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Arkadaşlar şimdi ben burada başlangıçtaki kırmızı sayılarına A, B, C ve D dedim. Şimdi mavileri altı taneyi dört kutuya paylaştıracağım için İki tane ihtimal var. Birincisi hangisi olduğu fark etmiyor. Hangi renge kaç koyduğunuz fark etmiyor. iki, iki, bir ve bir olarak paylaştırılabiliyor. Bir de üç, bir, bir, bir olarak paylaştırılabiliyor. Şimdi ikisinde de aynı sonuç çıkıyor zaten. İlk e, ihtimali deneyeyim. Mesela iki tane mavi A'da olsun. O zaman mavi gelme olasılığı iki bölü A artı iki. B'de de iki tane mavi var. iki bölü B artı iki. C'de bir, D'de de bir. Yani bir bölü C artı bir eşittir bir bölü D artı bir oldu. Arkadaşlar bunu şimdi tek tek deneyeceğiz. bir bölü ikiyi, bir bölü üçü, bir bölü dördü, bir bölü beşi gibi hepsini sağlamaya çalışacağız. Mesela ben dörtten başlıyorum. Hepsinin bir bölü dörde eşit olması için C ve D'nin üç olması gerekiyor ikisinin de. Ve bir bölü dört olması için iki bölü sekiz. Yani A ve B'nin de altı olması gerekiyor. Topladığımız zaman on iki, on beş, on sekiz. Şıklarda yok. beşte biri deneyelim. C ve D'nin dört olması gerekiyor. iki bölü on yapacağız. O zaman A ve B'nin de sekiz olması gerekiyor arkadaşlar. O zaman sekiz kere üç yirmi dört geldi. Evet, şıklarda ver. Cevap değişik ama ikinci alternatifi de hemen hızlıca anlatmak istiyorum. Mesela üç, bir, bir olarak dağıtsaydık mavi gelme olasılıkları üç bölü A artı üç, bir bölü B artı bir, bir bölü C artı bir, bir bölü D artı bir olacaktı. Yine bir bölü iki, bir bölü üç onları deneyeceğiz arkadaşlar. Yine bir bölü beşte oluyor. Yani B, C ve D'ye dört değerini verdiğimizde üç bölü on beşe eşitleyeceğim için A'ya da on iki değerini verdiğimizde bakın yine cevap yirmi dört gelecektir. Örnek yirmi. Bir mağazada satışa çıkarılan A B C marka tişörtlerin sayılarına göre dağılımı aşağıdaki grafik birde. Bir haftanın sonunda kalan tişörtlerin sayılarına göre dağılım ise grafik ikide verilmiştir. Bu bir haftada A marka tişörtlerin tamamı satılmıştır. Satılan B ve C marka tişörtlerin sayıları toplamı satılan A marka tişört sayısına eşittir. Kalan B marka tişört sayısı kalan C marka tişört sayısından yirmi fazla olduğuna göre satılan A marka tişört sayısı kaçtır diyor. Arkadaşlar daire grafiğinde ilk yapacağım şey hemen e, eksik olan açıları tamamlamak. yüz altmış derece ve iki yüz on altı derece. Ben E B O B'larından gidip e, harflendiriyorum. İlk grafik birde E B O B, üç açının E B O B'u kırk. O zaman A'dan iki K tane, B'den üç K tane, C'den dört K tane var. Şimdi gelelim yüz kırk dört ve iki yüz on altı, E B O B'ları yetmiş iki. O zaman kalan B üç A tane, aynı harfi tabii ki veremiyorum. Kalan C ise iki A tane. Arkadaşlar şimdi şurayı kullanacağım. Kalan B kalan C'den yirmi fazla dediği için üç A eksi iki A eşittir yirmi. Yani buradan aslında A'nın yirmi olduğunu buluyorum. Kalan C kırk, kalan A altmış. Şimdi şu bilgiyi kullanmak istiyorum. Satılan B ve C'lerin toplamı satılan A'ya eşit. O zaman satılan B üç K'dan altmışı çıkartarak bulunur. Satılan C dört K'dan kırkı çıkartılarak bulunur. Satılan A da iki K'dır. Bir bilinmeyenli denklem. yedi K eksi yüz eşittir iki K. beş K eşittir yüzden. K buradan yirmi gelir arkadaşlar. Satılan A marka tişört sayısı sorulduğu için o da ikiye K olduğu için iki çarpı yirmiden cevabım C şıkkı kırk gelecektir.